Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi gideceğim <laughs> bilmediğim San Marino dost yuvasından 5 tane alacağız. Hadi o zaman alayalım. Evet arkadaşlar, dı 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 dı. Geliyor. Hadi arkadaşlar işlenmesi ve geldi. Arkadaşlar gelmesini bekledim. Arkadaşlar geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi ben bar dost şeyini de almak istiyorum. Hemen almak istiyoruz. Hemen alalım. Arkadaşlar. Ödeme başarılı oldu. Bir de elmas alacağım mecburi. Direkt bitti. Arkadaşlar çok güzel. Hepsi bitecek. Çok güzel. Çok beğendim arkadaşlar böyle ben. Ben arkadaşlar elmas da alacağım. Sıfır elmasım var çünkü. Arkadaşlar yumurta değerli elmasımızı alalım. Arkadaşlar geldi. Şimdi gelsin. Çünkü pet pot açacağız. Arkadaşlar hadi o zaman ilk bunları alalım. İlk ben de Venüs PK XD gibi <laughs> şunları almak istiyorum. Arkadaşlar çok güzel. Ben bayağı fazla beğendim. İlk defa premium alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çok beğendim şu an yani. Hello Kitty petlerini almalı mıydım emin değilim ama güzeldi. Bence. Arkadaşlar ben bence elmas boşuna aldım. Buradan bayağı elmas gelecek. İşte arkadaşlar. Şimdi almaya geçelim paralarımızı ve altınlarımızı. Arkadaşlar çok güzel. Ben bayağı fazla beğendim. Yani elmasımızı alacağız. İlk defa ben üst premium almıştım şu an. Arkadaşlar şu varken tam konuşamıyorum. Bir dakika arkadaşlar hemen. Şuradan bir şey yapacağız. Arkadaşlar bir dakika bir dur. Çok da umurumdasınız. Size demedim. Yandaki kişiye. Arkadaşlar hemen şuradan seslerin hepsine ses. Tamam arkadaşlar. Şimdi almaya devam edelim. Arkadaşlar altınlar altınlar. Arkadaşlar birazdan Hello Kitty şeylerini alacağım. Bu arada arkadaşlar hastayım, ateşliyim. Üstüne üstlük sizlere video çekiyorum. Yani bir tane abone ve like alırım arkadaşlar.
Sizler için o kadar ben para yatırıyorum. Bir de siz abone <laughs> olmuyorsunuz. Yani kreatör olmak istiyorum. Sizler için alıyorum ben bazen. Şunu ama beğenerek aldım. Bir de sizlere de göstermek için videosunu çekiyorum. Belki çekmeye de bilirdim videosunu arkadaşlar. 1000 altınımız da geldi. Arkadaşlar ilk önce hemen ben kostümümü deneyeceğim. O yüzden ben her zaman arkadaşlar bir tane kostüm deneyeceğim zaman şunları alıyorum. Arkadaşlar bir dakika. Ya da arkadaşlar ben şu peti bırakmak istiyorum da şu an. Arkadaşlar hemen şuradan girdik. Buradan kıyafetlerden kostümümüzü giydik. Arkadaşlar yüklensin. Arkadaşlar yüklenince de bakalım güzel mi değil mi? Arkadaşlar ve güzel bence arkadaşlar. Bence arkadaşlar bunlar çok güzel oyun bile oynanır. Arkadaşlar benim size video çekmemin sebebi uzun zamandır video çekemiyorum. Şimdi de video çekeyim dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok iyi ilerliyor ve bomba falan patlatıyorum. Evet arkadaşlar şimdi Hello Kitty petlerimizi almaya geçelim. Arkadaşlar benim bir tane arkadaşım var. 3'te okulumun sınıfından 3'te. Arkadaşımın adı da Miray. İnanmıyor bunun benim kanalımın olduğuna, sesim olduğuna. Ben gerçek sesimi kullanmadığım için inanmıyor. Hadi arkadaşlar Hello Kitty pet potlarımızı açalım. İlkinden ne çıkacak? Ben Hello Kitty şeyini çok istiyorum. Oo, <laughs> en son bakacağız arkadaşlar. Ben bir dakika arkadaşlar hepsini açalım. Şimdi sırayla hepsini. 7'ye indirelim. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar ben durdurmak istemiyorum. Şu an her şeyi sizinle yapmak istiyorum. Bunları açmayacağız arkadaşlar ama. Yanlışlıkla bir taneyi daha açmışım da. Evet. Arkadaşlar açmışken şunu da açalım. Değil mi arkadaşlar? Şunları da açalım mı arkadaşlar? Bence açmamalıyım. Arkadaşlar ne çıkacak? Bakalım Hello Kitty köpeği hadi. Oo, Batmoru köpeği. Ben bunu da seviyorum. Hello Kitty izlemememe rağmen çok güzel. Çünkü erkeğim arkadaşlar biliyorsunuz. Hello Kitty nasıl izleyebilirim erkek olarak? Zaten sevmiyorum ama petlerini beğendim. Amacım da tilki kedi çıkarmak zaten. Melody kedisi.
Hadi arkadaşlar, şundan da tilki kiti çıksın yani. Allah'ım inşallah tilki kiti çıkar inşallah. Ya kerapisil tuzu. Arkadaşlar ben bir tane daha almak istiyorum. Yani çok beğendim çünkü şunlardan. Ben bir tane daha alacağım. Hemen açalım. Çünkü çok beğendim. Bir tane de Hello Kitty ne alaka? Tilki Kitty'nin çıkmasını istiyorum. Direkt alıyorum o yüzden. Arkadaşlar yani mutluyum şu an. Çünkü arkadaşlar çok güzeller bunlar. Ben de beğeniyorum. Ama izlemem çünkü erkeğim. Çok da kötü filmi bence. Ama bu petlerini ben beğendim nedense. Hello Kitty köpeği yine. Arkadaşlar hangi petlerimiz çıktı hemen gösterelim size. Arkadaşlar petlerden gelelim gelelim. Neredeler? Neredeler? Neredesiniz? Evet arkadaşlar bu kadar petimiz çıktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 Hello Kitty köpeği. My Melody şeyi kedisi iki tane. Birisini 5. seviye yapacağım. İki taneden birisini de 5. seviye yapacağım. Hadi o zaman arkadaşlar antrenmanımıza geçelim. Bir tanesini 5. seviye yapalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce 3. seviyemize bakacağız. Arkadaşlar ben bunları takas edeceğim için bazıları büyük hallerini seviyor. Bazıları da küçük hallerini seviyor arkadaşlar. O yüzden ama bir taneyi bırakacağım. Hangisini isterlerse. Hepsinden birer tane bulacak. Bir tanesi böyleymiş. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi de şunu yapalım. İki tane var. Melody kedisiymiş. Adını bilmiyordum. Melody kedisi. Tamam arkadaşlar. Melody kedimizi de yapalım. Büyüdü. Çok kötü. Daha da kötü oldu. Üçüncü seviyemizi Melody kedimizi hemen yapalım. Melody kedisi inşallah büyüyünce çok güzel oluyordur. Yoksa çok mutsuz olurum. Aa güzel güzel. Evet. Şimdi petlerimize tekrar hallerine bakmak istiyorum. Arkadaşlar. Petlerimizin hali gördüğünüz gibi birisi bu şekilde. Hemen kucağıma alıp göstermek istiyorum. Arkadaşlar köpek. Hello Kitty köpeği. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bana arkadaşlık iste atmak isteyenler için gördüğünüz gibi PKX SR 941 004. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ve abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan söylemek istedim. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir de arkadaşlar kötü bir haber vereceğim. Maya PKX'de kreatörlükten atıldı. Hileli PKX oynadığı için görüşmek üzere. Bay bay. Bitti.